Dev derbiye sayılı saatler kaldı. Nefesler tutuldu. Yapay zeka ile tahmin oyunu yaptım. Önce oyunu izliyoruz, sonrasında oyunu nasıl yaptığımı anlatacağım. Hakemin düdüğüyle dev derbi başladı. Kıyasıya bir mücadele var ve dakika 14 Icardi ile Galatasaray 1-0 öne geçti. Ve Jhon Duran 23'te skoru eşitledi. Fenerbahçe 1, Galatasaray 1. Dakika 38 Jhon Duran'la Fenerbahçe 2-1 öne geçiyor. İlk yarı 2-1 Fenerbahçe üstünlüğüyle sonuçlandı. İkinci yarıda da direkten dönen toplar, kıyasıya mücadele. Barış Alper'le Galatasaray 78'de 2-2 yaptı. 88'de Jhon Duran maçın skorunu belirledi. Peki bu oyunu sıfır yazılım bilgisiyle nasıl yaptım? Google'ın yapay zeka aracı Gemini'ye giriş yaptım. Ardından araçlara tıklayarak Canvas'ı seçtim. Bu videonun açıklama kısmında yazdığım komutu Gemini'ye yapıştırdım. İşlem bu kadar. Bu arada oyunu oynamak isteyenler için oyunun linkini Instagram kanalımda paylaştım. Sen de kendi oyunlarını, mobil uygulamalarını hiçbir şekilde yazılım bilmeden sadece komutlar yazarak saniyeler içinde kolayca yapabilirsin. Bu arada derbi kaç kaç biter yorumunu bekliyorum. Yapay zeka ipuçları için takipte kal.